Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takas videosu çekeceğim. Şimdi takas dünyasına gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. İlk öncelikle bir kişiye hediye olarak heri vermek istiyorum. Ama o kişinin ne yapması gerektiğini şimdi söyleyeceğim. Buraya benden sonra ilk gelen kişiye hediye diye diyeceğim. Evet, bekliyorum burada. Evet, şimdi bekliyorum burada. Acaba ilk kim gelecek? Aa, biri geldi arkadaşlar. E C P K X D sıfır sıfır geldi. Şimdi ona hediyemi veriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kendisine hediyemi veriyorum. Evet, hediyem gönderildi. Çok sevindi galiba. Evet arkadaşlar, çok mutlu oldu. Şimdi gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi burada e, Stitch gördüm. Bunun oyundaki adı farklı ama. Aa, arkadaşlar demin hediye verdiğim kişi bana Dolphy hediye etti. Çok teşekkürler ona videomu izliyorsa. Nerede acaba şu anda? Neyse, ben şimdi bunu almaya çalışacağım. Değerli olduğu için, yani değerli değil ama ben seviyorum. O yüzden şimdi almaya çalışacağız. Trix ve limon köpek balığı verecek galiba. Koyduğuna göre vermedi. Evet, şimdi birileri inşallah artık takas atacak. Hep ben atıyorum. A, E C P K X D burada. Teşekkürler diyeceğim.
Kalp atıyor bana hep. Evet arkadaşlar, Ece P K X'e gitti sanırım. Buradaymış, gitmemiş. Ama şimdi biz videomuza devam edeceğiz. Kimse takas atmıyor. Ben atacağım o yüzden artık yapacak bir şey yok. Rastgele atıyorum. İlk olarak gök gürültülü köpek vereceğim. Hiçbir şey koymuyor. Galiba bir şeyler daha istiyor. Arkadaşlar Ronaldo şaka mı bu? Görüşürüz. Takas atın artık arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi başka bir takas adasına gideceğim. Çünkü burada hiçbir şey yok neredeyse. Partiye de gidebiliriz aslında. İlk olarak partiye gideceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi takas yapmak için partiye gideceğim. Şöyle ilkten sona doğru deneyeceğim. Çünkü hepsi dolu neredeyse. Evet, gittik buna. Evet, şu an geldim. Biraz kötü bir takas yapmak için bir yer ama şu parlak uyku ayıcığını atacağım. Takasımızı. Evet, kabul. Ay, yanlışlıkla bunu koydum. Kabul etti şimdi. Bakalım ne verecek. Hiçbir şey. Birlik ayıcığı gördüm orada hemen. Evet, şimdi akor kaplanını koyacağım. Pams istiyor. Ben de yok diyeceğim. Arkadaşlar bunları verdi ama akor kaplanlı olmaz. Neon Doğan'ı sadece isteyeceğim. Arkadaşlar bunu koymaktan vazgeçtim. Başka bir şey. Bu olur Neon Doğan'la. Evet.
Verecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Hadi. Oyun donacak şimdi. Vermesi lazım hemen. Vermedi. Nora. Evet arkadaşlar, şimdi takasımıza devam edeceğiz. Evet, akor kaplan istiyor birisi. Ama ne ver-, vereceğine bağlı yani. İlk ben bir şuna takas atayım da. Parti sona erdi arkadaşlar. Başka bir partiye gideceğiz ama şu kızla bir takas yapmak istiyorum. Evet. O kız takası kabul etmiyor. Şimdi o yüzden başka bir partiye gideceğim. Şu anda parti arıyorum. Hiçbiri boş değil yani neredeyse. Buldum. Evet, şimdi partiye geldik. Direkt tilki kitiye takas atıyorum. Kabul etmiyor arkadaşlar. Başka birine takas attım şimdi. Ama kimse kabul etmiyor. Ben bir değerli hayvan çıkarayım da artık yani. Akor kaplan. Arkadaşlar sunucu bağlantım kesildi. O yüzden tekrar bir oyuna gireceğim. Tekrardan parti bulacağım arkadaşlar. Çok sıkıldım ama. Parti bulmaktan artık. Bu kadar insan ne partisine gidiyorsa bence Melisa'nınki boştur. Değilmiş. Belina'ya gideceğiz. Bu da dolu. Hiroş T V. Evet, üstten mesaj geldi, pardon. Evet, geldik şimdi partimize. Parçalayıcı. Kargeyi. Kargeyi seviyorum ben.
Hank var. Ona takas atacağım şimdi. Hediye ver al diyor. Kesin yalandır. O yüzden vermeyeceğim. Arkadaşlar takas değil de başka bir şeyler mi yapsak acaba? Ben bir merkeze gideceğim. Bugün de hiç fırtına olmadı ama. Arkadaşlar ben şimdi e, demin bir zırh almıştım. Sizlerle birlikte onu denemek istiyorum. Ay arkadaşlar girdim yanlışlıkla. Bu zırh. Çantamı çıkarayım. Böyle. Şimdi deniyoruz. Şu boş yerde deneyeyim. Ve hiç bitmiyor gücü. Uçabiliyor da galiba böyle. Kara çarpınca uçuyor mu? Bana mı öyle geldi? Deneyelim bakalım kara çarpınca uçuyor mu diye. Evet uçuyor. Şöyle kar birikintilerine çarptığında uçuyor arkadaşlar. Bunu da denemiş olduk. Arkadaşlar kreatörler oyunda şimdi yanlarına gitmeye çalışacağım. Evet gidebiliyorum. Ne oldu ya? Senay Gamer özel dünyada. Adam Gamer'in yanına gideceğim. Ama buraya gidince de başka bir yere ışınlanıyor. Anlamadım ben. Ben çözüp geliyorum. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum. Hiçbir şey bulamadım yani nasıl gideceğimi. O yüzden gidemiyoruz maalesef.
Şimdi oyun merkezinde oyun oynamaya gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oyun merkezine doğru gidiyorum. X T R C'yi den- deneyeceğim. Değişmiş içi. Sizlere göstermek için ben denedim de. Evet. Akor kaplanım zaten büyük, o yüzden başka bir hayvan çıkaracağım. Koca oyuncak ayıyı büyütmek istiyorum. Evet, şimdi girdim. Motoru seçeceğim. Motorla hiç denememiştim. Ben oyun başlayınca videoyu açarım. Evet, şimdi başlıyor oyunumuz. Ben bu oyunda <laughs> niyeyse hiç iyi değilim. Nedenini ben de bilmiyorum. Hep sonuncu oluyorum bu oyunda. Bunlara yakalandığım için bence. Oyun bitene kadar size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar ya. Ben de böyle bir değişeyim işte. Heh. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Ee, portaldan girdikten sonra günlük hani Advent Calendar'lar var ya, kutuları. Telefonunuzun ayarlar yerinden, ama oyunun telefonu değil, gerçek telefonunuzun ayarlar yerinden e, tarihi e, kaç yapmıştım ben? otuz Aralık yaptığınızda o Advent Calendar'ların tüm kutusunu tekte açabiliyorsunuz. Sonra telefonunuzun ayarlarından değiştirirsiniz. Bak kalkmadan önce bence deneyin. Ben hepsini aldım o yüzden. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ee, çikolata ayıcık çekilişi yapacağım. Canlı yayında sizi bekliyorum. Haberiniz olsun. Düştüm bu arada. Ay. Çekilişe katılın yani, bekliyorum ben sizi. Evet, bitirdim yarışı arkadaşlar. Hayvanımız da üçüncü seviye oldu galiba.
Ben bugün biraz Türkçe konuşma <laughs> özürlüsü oldum. Kusura bakmayın o yüzden. Tamam. Yeter bu kadar oyun. Ben oyun oynamaktan sıkılıyorum burada yani. O yüzden başka şeyler yapacağız. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Özgüç T V'nin videosunu izlemişsinizdir ama tavşanımızı dondurmuşlar. Bakın. Onu, onu bu buzdan kurtur-, kurtarmak için buzu eritmemiz lazım. Bunu eritmenin yollarını bulup yazarsanız çok sevinirim. Tavşana çok yazık oldu ya. Gerçekten. Hayvanlardan bahsetmişken bence bunun parlak hali çok güzel görünüyor. Gücümü yanlışlıkla kullandım. Neyse. Arkadaşlar saat beş ile akşam dokuz arası oyuna girin. Saat saat. Çünkü size pil veriyor. Ama pili fırtına da vermiyor bu sefer. E, Teddy'nin büyük hali canavar var bir tane. O canavarın fotoğrafını çekip buradan bu adama getirdiğinizde, ya ben bu gücü niye hep yanlışlıkla kullanıyorum? Şu kostümü çıkarayım da. O Teddy'yi çekip bu adama getirirseniz size bir kar pili veriyor. Şuradan da bineğinizi yapabilirsiniz. Buradan. İki pille binek yapılıyor. Bu şekilde oluyor. Ben henüz çekemedim ama arkadaşım çekmiş. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.